Bence atlı canım bence de hard'a çek
Hard'a çekeceğim hard'a.
Yani benim gibi builder 100 yılda bir
yani.
Oyun kolay da hard'a çekeceğim kanka.
gelir kanka.
Kolay ne oğlum? En azından normal çek.
Oğlum direkt hard'a çekeceğim. Öyle şey mi olur?
Ha, bilmiyorum.
Game rule da yok hard. Go.
Benim gibi builder
Tamam bari en kötü normali çek şu an.
Bu ne lan, Kürdistan'a geldik.
100 yılda bir gelir.
Tam oyun başlangıcı diye normale çekeceğim. Bir dakika.
Sunucu patlıyor değil mi? Eyvah.
Çektim normale.
O ne oğlum, bizim evin girişinde Enderman mi var amına koyayım?
Geldi kral.
Vallahi Enderman var kanka.
Oğlum bu ne?
Bende varsa bende var dedin. Sen soruyorsun ben nerede?
Samet'in amı gibi bir yer buldum beyler. Aa demir var lan. Kanka, dağın üstünde demir var.
Oha lan.
Ne alaka?
Bu ne kanka? Bu mu ev?
Evet.
<chuckles>
<chuckles> Ev bu mu opsiyon şey?
Orospu çocuğu bu ne?
Evet tedirgin.
Oo.
<chuckles>
Oha çok ağır bir tepki geldi beyler. Harbi sıkıntı. Kavga çıkacak şimdi.
Yatak <laughs> yatak odası.
Ben bir daha konuşmam abi.
Yatak.
Tanıtım yapıyor bir daha.
<laughs> Yusuf evleri nasıl bilen be?
Heh.
Aga alt 3x3 her tarafta kapı var.
Yatak odası. Gel gel. Bitmedi oğlum, gel gel. Sakin.
Rust mı
Az
Ev.
oynuyorsunuz oğlum amına koyayım?
çok tahmin edebiliyorsundur.
Bu ne kanka?
Lavuklar Rust oynuyor.
Aga Rasta Alp'in yaptığı evler gibi bir şey yani öyle düşün.
Aga benim yaptığım evler güzel bu arada haberiniz olsun.
Harbi mi diyorsun? Ethem'in yaptığı evler patlatıyor.
Al bak EVD'si bile aldık bak bak. EVD'si bile aldık.
Ethem kapatmayı bilmiyor.
Böyle bir ev yani.
Kapatmayı bilmiyorum oğlum o video çok başka. Space'e basamadım orada ya.
Gel nereye gidiyorsun <laughs> gel. Geri dön.
O video çok başka bir şey.
Geri dön Emre.
Bu kim? Alpchat.
Emre geri dön.
<chuckles> Beni yalnız bırakma.
Kanka senle bir uzaklaştık ya.
Ben Polonyalıyım sıkmayın.